Bugün de rüzgar var. Bunlar yine kaldı. Eşimin yanına kadar gidiyorum. Bir de manava uğrayacağım.
Hanım ne yaptın ya?
Bir yapmadım. Sen ne yaptın? Bulut gibi hava. Bence siz bugün çiçek dağıtsanız var ya, iyi giderdi.
Çiçek satsa mıydık?
He. yirmi dört Kasım ya.
Ee, yirmi dört Kasım. Canım benim canım.
Çok uyku var.
Ben de fotoğraf çekiyorum zannediyorum ya.
Video.
Bak şimdi şu görünenler var ya bak.
Hmm. İtem mi onlar?
Bak.
Değişti. Selam arkadaşlar. Ben geldim. Hem manavdan hem de BİM'den yağ aldım. Bugün annemleri çağırıyorum akşam yemeğine. Balık menüsü yapacağım. Ama önce günlük işlerimi yapacağım. Günlük işlerim genellikle bulaşık oluyor. Bulaşığın da sebebini şöyle açıklayayım. Ah, yoruldum. Ben akşam yemeğinden sonra tabii ki de bulaşığı yıkıyorum ama hani ekstra işte çay, kahve, tatlı yaptığım zaman onların bulaşıkları kalmış oluyor. Onları yıkayacağım. Bir de e, neydi onun adı? Çamaşır dün sermiştik. Onları katlamadım, beyazları. Onları katlayacağım. E, mutfak ve arahol ve mut, mutfak arahol ve salonun yerlerini alacağım. Sonra da yemeğe başlayacağım. Böyle ufaktan en azından çorbayı yaparım diye düşünüyorum. Patatesi doğrarım, suya ıslarım. Hani o hazırda doğranmış kalır diye düşünüyorum. Balığa bakacağım. Balığın durumuna belki onu çıkartacağım, suya ıslayacağım buzluktakini. Derken böyle koşturmalı bir gün beni bekliyor. Size de böyle bir açıklama yapayım dedim. İzlemeye devam edin. Ara ara sizlere tabii ki de açacağım kamerayı. Bulaşığı yıkadım, bir de ocağı sildim. Dünkü irmik ve hmm, patlamış mısırdan yağlar hepsi sıçramıştı. Fayansı falan sildim. Şimdi bir de dedim kendime bir kahve yapayım. Kahveyi içerken çamaşırları katlamış olurum. Hem de e, ne derler? Hem çamaşırı katlarım hem de kahve içip kendime gelirim. Mental olarak.
Bugün kahvemi bunda içeceğim. Bunu daha önce göstermemiştim sanırım. Genelde ben bunu çamaşır tozu için kullanıyorum bir tanesini. Bundan altı tane aldık annemle beraber, eşimin annesi. Ee, böyle fincanmış gibi de kullanabiliriz demiştik o zaman. Şimdi fincan olarak ilk kez görevini gerçekleştirecek. Bakalım güzel olacak mı fincanlıkta? Kulbu olmadığı için. Ben buna bir de tarçın ekleyeyim. Hazır tarçın da buradayken. Şöyle göz kararı. Kim o?
Selamünaleyküm.
Aa, aleykümselam. Türk kahvesi yapıyorum. Sana da yapayım mı hemen?
Ne ya kahvesi?
Türk kahvesi.
Yap lan şey oğlum.
Yapayım lan, çek lan. Eşim geldi, şaşırdım. Çünkü beklemiyordum. Hemen ona da yapacağım. Bir. Görülüyor mu bilmiyorum. Ee, eşimle birlikte buranın halısını yerleştirdik. Şimdi toz alacağım. Ee, vitrinin, işte masanın falan. Bir de yerleri alıp sileceğim. Yemek odasının işi bu kadar çok şükür. Az. Bu arada eğer BİM'e e, bu geldiğinde görürseniz bunu mutlaka alın. Eğer sizin de camlarınız benimki gibi böyle temperli bir camsa genelde bu bayağı lekeli bırakıyor başka şeyler. Ama bu yani bu şekilde tamamen e, pürüzsüz bırakıyor. Ayna gibi yapıyor gerçekten. Diğer türlü ben hep normal bezlerle kurulayıp siliyordum ve onlar leke bırakıyordu. Ama bu ya en iyisi bu. Mikrofiber de değil. Bunun adı neyse bu temperli camlar için olandı sanırım. Bunu alın eğer şey varsa, gelirse BİM'e. İnsanlar genelde öve öve bitiremez ama ben resmen söve söve bitiremiyorum bu makineyi. Bir de Arçelik olacak gerçekten. Şimdi bakın. Zaten ışık yanıyor. Tek havalı yönü de o bu arada. Şu gördüğünüzü, şu gördüğünüzü alamıyor. O orada duruyor ya. Ve mutfağa giriş yapıldı. Şu an saat iki buçuk ama ıı, yine de birkaç hazırlık yapmak istiyorum. Umarım duyabiliyorsunuzdur. Bazen sesim kısık gelebiliyor çünkü tripodumu kırdığım için e, siz bir yere sabitliyorum. Onun da arkası hoparlörü kapattığı için bazen ses olmayabiliyor. O zamanlar altyazı yazmayı düşünüyorum.
Şimdi ben böyle günlük temizlik yapacağım, bulaşık yerleri alacağım dedim ama yine böyle duramadım, dip bucak yapmış gibi oldum. Yemek odasının işte tozunu aldım, halısını serdik. Sonra e, tabii ki de misafir gelmeden ve günlük zaten lavabo falan yıkanır. E, yıkamışken dedim fırçayı fayanslara da sürteyim, böyle dip bucak orayı da temizledim. Şimdi e, bu mutfağa geldim. Yapacaklarımı düşünüyorum. Böyle dediğim gibi patatesi doğrayıp suya ıslamayı düşünüyorum ön hazırlık olarak. Mercimek çorbasının mercimeğini pişireceğim. Daha önceki yaptığım gibi ununu yağını üstten yakacağım. Hani en son misafirlerim, daha doğrusu misafir demeyeyim, annemler gelince e, onu dökeceğim. O yüzden mesela mercimeğin pişmesi şimdiden olabilir. Balık zaten yarım saatte olabilecek bir şey. Hem kızartması hem ım, fırınlaması. Ee, salatayı yapabilirim önden. Ama biraz dinleneceğim çünkü en az bir saat dinlensem yine yetişir. Saat şu an iki buçuk. Ee, başka yapacaklarımı düşünüyorum. Tatlı olarak sufle yapmayı düşünüyorum. Veyahut da ha, milföy indirdim. Milföyle de e, çayın yanına böyle güzel aperatif yapmayı düşünüyorum. Onu şimdiden yapıp dolaba koyabiliriz. Ee, o şekilde misafirleriniz geldiğinde pişince yine kabarıyor zaten milföy. Hmm. Bu kadar. Şimdilik bunları düşündüm. Ee, izlemeye devam edin. Ara ara yine sizi çekeceğim ama arada unuttuklarım oluyor. Daha önce de misafir ağırladığımda bazen böyle bölük pörçük çekebiliyorum. Çünkü o an gerçekten çok telaş yapıyorum. Benim elimde değil. Ee, öyle size arada böyle sohbet videoları yapmamı ister misiniz? Mesela genel olarak kendimden bahsederim veyahut da çevreden veyahut da e, her şeyden bahsedebilirim. Yani üniversite konusu olabilir, öğrencilik olabilir veyahut da meslek seçimim vesaire olabilir. Öyle konuşabiliriz. İsterseniz yorum olarak bırakırsanız ben de o videoyu çekerim. Daha soru cevap videosu çekmedim. Çünkü kimse de istemiyor gibi. Çünkü hiçbir soru yok. Ortada soru olmadan ben nasıl soru cevap videosu çekebilirim? Haklı olarak tabii ki de eşimle beraber soru cevap videosu çekmemi istiyorsanız son kez söylüyorum. Eğer bu videonun altına yorum gelmezse ben o videoyu hiçbir zaman çekmem. Çünkü gerçekten istediğinizi, talep ettiğiniz şeyleri çekmek istiyorum. Hani günlük vlog mesela arada bazen düşüyor, bazen yükseliyor. Mesela şu an shorts videoları yükleyerek e, takipçi kazanmaya çalışıyorum. E, oradan bana takipçi olan, abone olan insanlar varsa çok teşekkür ederim. Çünkü bin olmam gerekiyor ve oradan böyle en az beş altı kişi geliyor bir videoyu attığımda. E, kısa kısa shorts videolarına ağırlık vermeyi düşünüyorum. Bir süre belki günlük vlog ara, ara verebilirim. Günlük vloglarımı izleyenler bu duruma nasıl tepki verecek bilmiyorum ama şimdiden özür dilerim. Çünkü bir yandan da abone sayımı arttırmak istiyorum. En azından yeni yıla girmeden hedefim bu bin aboneye ulaşmak.
Bu şekilde. Şimdilik hoşça kalın. Sizi burada e, kapatıyorum. Dediğim gibi biraz dinlenirim. Ondan sonra mutfağa geri dönüş yaparım. Hatta dinlenmeyeyim. Direkt şimdi milföy yapayım sizle beraber. Duramıyorum çünkü. Dinlenmek yok. Evet. Telefonu sabitledim. Şimdi milföy falan getireyim. Bunu yüzde yüz deneyin. Bu krem peyniri almıştım ya BİM'den, cheddarlı. Bununla milföy kaşardan daha güzel oluyor. Kaşar peynirli ben normalde seviyorum, favorim. Ama ondan bin kat daha güzel. Gerçekten bunu deneyin. Eşim de çok beğendi. Ben tabii ki de klasik bir de reçelli yapıyorum. Tatlı ve tuzlu olsun diye. Şimdi ikisinden bir tepsi yapacağım. Annemler için. Sizi hızlandırmış videoyu alacağım.
Zaten zaten bu Türkiye'de kesin normalde İstanbul'da böyle ama arabası sıcak
Annemlerin de böyle tepsisini çekerim size.
Nasıl bulmuşlar. Gerçi annem beni izliyor YouTube'dan. O yüzden e, kesin daha önce görmüş. Yok arkadaş, oturmayacağım. <laughs> Oturamıyorum. Ee, şey yapacağım ya. Neydi onun adı? Brokoli ve havucu da soyayım, doğrayayım, haşlayayım. Onlar da haşlanmış bir şekilde durabilir. Ee, yani çok sıcak olmasına gerek yok. Sıcak servis, soğuk servis gibi, meze gibi düşünüyorum. Böyle işim varken oturamıyorum. Şimdi bunlar zaten buz. Buzluktan çıktı. Direkt koyuyorum. Üç tane, çok değil. Ama maksat masaya renk vermesi için e, kullanacağım. Bu arada beni takip eden yeni e, abonelerim e, varmış. Yakından da hani bizim mahalleden, köyden diyeyim. E, çok mutlu oldum, çok sevindim hani takip ettiklerini duyunca. Teşekkür ediyorum. E, bence siz kendinizi biliyorsunuz şu an kime teşekkür ettiğimi. E, böyle yakın insanların da e, sonradan hani mesela haberleri oluyor falan. Çok normal. Çünkü ben sadece Instagram'ımda ve WhatsApp'ımda paylaşıyorum, duyuruyorum. Bazen eşim kendi sayfasından duyuru yapıyor. Öyle öyle büyüyoruz. Bir de heyecanlanıyorum. Yeni abonelerim olunca hani o insanların değer verdiğim veyahut da beğendiğim, benim de hani dışarıdan beğendiğim birçok insan var. Onların beğen, takip ettiklerini duyunca hani heyecan yapıyorum böyle. Daha demin patatesi doğrarken elim ayağıma dolaşması o yüzdendi mesela. Yine tatlıyı yaparken. Bunları da doğrarken diyorum ki şu şekilde yapayım. Yine güzel gözüksün. Bunu çok suda haşlamayacağım. Aslında benim çok amaçlı ım, tencerem var, Beko. Onda da buharda ı, haşlama özelliği var ama o böyle çocuklara özel, bebeklerinize özel. Çok böyle yavaş yavaş pişiriyor. Ben hızlıca olsun istiyorum. O yüzden tencerede yapıyorum. Yoksa onda da çok güzel özelliklerim var. Daha kullanma tam, daha tam anlamıyla kullanmış değilim onu. Sizlere bir gün ayrı ayrı, daha doğrusu bir gün değil, böyle onu yaptığımda full videolamayı düşünüyorum. Mesela onunla ne yaptım? Baştan sona bütün özelliklerini kullanıp onu başta bir videonun başlığı yapmak istiyorum. Siz anladınız mı?
Şimdi çorba bayağı e, pişti. Süzülecek gibi oldu. Ben şimdi süzerek e, bu tencereye aktaracağım. Normalde benim blenderım bu şekilde. El blenderım yok. Onda da e, tabii ki de bu çorbayı çekemem. O yüzden elimdeki süzgeçle süzüyorum. Bu süzgeçle de gayet iyi oluyor. Şimdi bir de yanına patates değil havuç haşlamıştım ya. Onlar da suyu bitmek üzere haşlandılar. Şimdi onların da altını kapatacağım, ağzını kapatacağım. Hani tabaklamayacağım. Yine annemgil geldiğinde böyle hafifçe altını açacağım, birazcık ısındıracağım. Sonra da üstüne o yağlı sosunu yapacağım. Şimdi bunu süzeceğim ve salata yapmaya başlamayı düşünüyorum. Salatayı zaten karıştırmadığınız sürece bir değişiklik olmuyor. Önden yapabilirsiniz. Bir de soğan halkası çıkarttım. Patatesle beraber soğan halkası da kızartacağım. Şimdi bunu süzelim sizle beraber. En son dediğim gibi annemler geldiğinde yağını koyacağım. Salata malzemelerini çıkarttım. Bir de soğan çıkartacağım. Bir de mor lahanam var. Mor lahana mezesi yapayım diyorum.
Gördüğünüz gibi hiçbir sulanma yok. Yine böyle her seferinde düzleştiriyorsunuz. Rengine bayılıyorum. Bu arada eşim humus getirdi. Bu şekilde fırının yanındaki bakkalda satıyorlar. Çok güzel. Şimdi bir de humusu süsleyeceğim. Hemen. Öncesinde bunu yerleştireceğim buraya. Humus da bu şekilde süsledim. Domates turşusu koydum. Domates, kırmızı biber, zeytin, maydanoz. Önce burayı toparlayacağım. Sonra devam edeceğim. Hallettim. Kızartmalara başlamadan yemeği, ne yemesi? Yemek odasının masasını düzenleyeceğim şimdi. Masa şimdilik bu şekilde, eksikleri çok var. Çatal, bıçak vesaire derken asıl ana yemeğimiz eksik arkadaşlar. Şimdi hemen yemeğe başlıyorum. Balığa yani.
Bu şekilde hazırladım. Şimdi fırına veriyorum. En yüksek derecede. Şimdi kızartmalara başlayacağım. Bu şekilde unladım. Kızartacağım. Ee, çorba için yağ koydum, un koydum unutmamak için. İlk kızartmalar çıktı. Soğan halkası da kızartacağım ama önce diğer patates. Diğer patatesi de yine buna koyacağım. Aslında hepsini birine mi koysam diye düşünüyorum ama sığmaz. Vazgeçtim o yüzden. Hı. Sultanım.
Ay biz bu kadar sosyetik sosyetik alışmayın.
Alışmayın mısın? Alışın alışın.
Ben de yalı çapkını var. Hele. Oğlum ne oldu biliyor musun? Dün dün.
Konulara yaklaşma.
İlk
Yeğenimi dinliyoruz.
Ben abiye derim zaten. Şeymiş ya. Ben şey benim bir ya.
Bak.
Ben bana alsana.
Neden?
Hani şey, hani sürpriz yap bana.
<laughs> Telefonun onda olduğunu fark edince Metehan diye bağırıyor. Ablam diyor ki sonra o bağırdı mı nasıl duydun sen diyor. Dur çekeceğim.
Suflemin tadına bak bakayım.
Ay bakayım bebeğim. Ama yani bugün bilmiyorum, ben bir şey yesim gelmiyor.
Ama yok, ben hocamla Böyle olsun diyorsan eyvallah, ben çeker giderim.
Sıcaktır anne.
Sıcak zaten.
Yok.
O gün yapıktı sufle tadına diyor.
Ama artık karar vermen gereken zaman geldi Nalan. Bir karar ver.
Bak anan da sevse böyle pastayı mastayı. Sıcak mı çok?
Burada üç tane kaşık var. Mustafa'nınkini mi?
Harika.
Gerçekten mi?
Hmm.
Hmm.
Ne tadı var bunda?
Şu an en son konuşmak istediğim insan sensin gerçekten.
Portakal mı, limon mu?
Seninle buluşmamız gerekiyor Nalan.
Yumurta.
Güzel bir tadı geliyor ağzıma.
Benden uzak durmanı defalarca kez
Yumurta
Hı hı.
söyledim.
tadı mı o?
Şey limonla
Ama kötü değil mi yani? Güzel geliyor.
Gerçekten konuşacak bir
Limon mu?
limon koydum yumurtasına, belki
şeyimiz de yok. Ne söyleyeceksin?
Güzel.
odur.
Belki güzel bir tat var yani.
Söyleyeceğim şey...
Kötü değil.
Değil ama değil mi?
İyi tamam hadi ben kapatıyorum şimdi.
Önceki daha güzeldi.
Bir şey olursa ararsın.
Hmm.
Ben sana yapmayın demiyorum ki.
Aynen.
Nalan.
Başlamadı ki ana.
He.
Hoş geldin.
Büşra'ya diyorum ben.
Bir, bu, bir buçuk dakika.
Girsene içeri.
Yoruluyor değil mi?
Buraya buraya konuşmayacağız herhalde.
Hemen ellerimin şeyi kalmadı der. Bana da yap.
Şahane evliliğinizi ve bebek planlarınızı bütün ülkeye anons ettiniz belki ama...
Olmadı.
Sen bir şey hesaba katmadın tabii.
Onu ayrı.
Evet, o ayrı.
Ben kahve parası veriyorum kızıma.
Olsun da ayrı, evet ayrı.
Aa, teşekkür ederim. Yok suflenin parası.
Ne olmuş anlatsanıza.
Bu kahve parası ya.
Ee, sufleyi de bir daha sefer al.
<laughs>
Abo.
<laughs> Aptal olur bu şey Mustafa.
Alıştım artık.
Aşkım hoş geldin. Biraz konuşalım ister misin? Canan sana galiba böyle saçma sapan bir şeyler söylemiş ha?
Oh.
Bir şeyler söylemiş ha?
Oh bir daha vur kız.
Çok güzel vurdu.
Eline izi vallahi çıktı, gerçek oldu gibi.
Gerçekten vuruyor zaten.
Hmm.
Geç kaldın Sedat, üzgünüm. Sen...
Bu kadar.
He.
Bir dama çıkarıyorum, bir balkona çıkarıyorum. Ondan uğraşıp yatıyorum onca toz biberliğine. Bu yirmi e, bin lira kaldı. İçine tatlı yaptım.
Dur ama onda çekmiyorum yani. Onun şu aparatında.
Tamam, hangisini sen ayarla. Hafiften iri olsun yani, toz gibi olmasın. Şunu bir koyarım diye geldim. Onu var ya ben şey gibi yapıcıydım yine. Ne diyorlar tamam. Ay gerçek şunlar çok güzel olur.
İsot gibi yapacaksın.
Ne adı? Urfalılar yapıyor ya.
İsot.
İsot gibi yapıcıydım.
İsot diyorum işte süper.
He anlamadım. Şey güneş olmadı. Poşette böyle bir iki gün durdurucuydum. Tam isot bir daha sefer öyle yapacağım. İsot kokusu alır yani böyle naylonun içinde pişiyor güneşte.
Hı hı.
Böyle biraz kurutunca. He onda olsun. Şu ağzından geçmiyor. Ha. Elim acı olur ama mecbur elimden koyacağım.
Önce bir çekin bir kere. Bir dur.
Bir kere çek, tekrar koyak. Üstünü kapat. Şu şeyleri şöyle bir kapanır.
Kapanır.
Hı. Ne oldu?
Durunca geri verir. Güneşte şöyle iyice kuruttum. Sen acı elleme, acı.
Şimdi fırına koyduk tam çekmediği için.
Tamam tamam. Ha?
Fırına koyduk diyorum çekmediğimiz için.
Tamam, havlumu oraya mı asıyor?
Ay yanık kız.
Çok mu yanık?
Çok yanık. Konuştuk işte.
Aa, nemerik gibi o da.
Kurumuyor mu?
Kurusun acık, dur bana bak. Kıtır kıtır olsun. Bir şey olmayak bana bak, karıştırak bir şey olmaz o. Siyah olsun.
Şey daha da aşağıya alayım.
Sen düşüp karşıya. Şimdi o kuruyunca tıkırdar çekek.
Tamam.
Soğusun. Niye böyle çekiyor yani?
Ben yapıyorum durduruyor.
Öyle durdurma. Çekme.
Ama kalınlığını gör. Bir anda şey olur.
Ha.
Küçücük kalır.
Tamam tamam. Hmm, daha iyi. Tam kuruyuk. Tıkır tıkır oldu. Çekilmesi lazım. Ay kusura bakma seni de yordum.
Yok estağfurullah, ne yorulması?
Bunun tamam. Ya bak hemen çekilmesi lazım.
Evet.
Ee, o iyi çekmez değil mi? Bu mu iyi çeker?
Yok, bu iyi çeker zaten. Şu an saat iki buçuk. Ben editi bitirdim ama sonuna kapanış çekmemişim. Hem de yarıda bırakmışız. Bunu bir türlü çekemedik. Çünkü hem tam kurumadığı için makine çekmiyordu. Annem burada bıraktı bana. Bunu güneşte kurutacağım. Tabii hava güneşli olursa. Çünkü birkaç günlük hava yağmurlu olacakmış. Ben bunu çekeceğim. Sonra anneme vereceğim. Bu şekilde karnım guruldadı ya. Aç da değilim ha. Neyse. Bu videoyu burada kapatıyorum. Buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.